Maç öncesi özellikle rakibimizin toplu oyunda ne kadar iyi olduğunu hem takımımıza tabii ki analizlerde anlattık hem de konuşmamda, maç öncesi konuşmamda karşımızda oynayacak ve çok yetenekli bir takım olduğunu biliyorduk. Belki savunma anlamında ligin iyi takımlarından biri değil ama hücum anlamında ve orta saha oyuncularıyla baktığımızda çok kaliteli bir takım. Bugün de çok kaliteli işler yaptılar. Maça iyi başlamadık. Devamında 1-0 öne geçtik. Arkasından iki tane belki ikinci golü bulup maçı çok daha rahatlatabilecek pozisyon geldi. Devamında 1-1'lik beraberlik. Ya bu bölümde de hem rakibimizin atakları oldu hem bizim tabii ki yakaladığımız şanslar oldu. Bence özellikle kanatlardan hücumda çok etkili olduk. Bu şansları bulduk. Ama özellikle çıkarken kaptırdığımız toplar, pas hatası çok fazlaydı. Bunu Prag'da da yaşadık. Orada yediğimiz 3 gol, bugün yediğimiz gol öncesi merkeze oynadığımız toplar, merkezi zorlamamız ve rakibin de merkezi kapattığı halde merkezi zorlamamız. Bugün yediğimiz golde de bunu yaşadık aslında. Oyunun devamında 2-1'lik üstünlük. İkinci yarı bence daha dengeli, daha iyi bir oyun ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Mükemmel oynamadık, bunu biliyoruz. Tabii ki biz çok yoğun bir maç trafiğinden geliyoruz. Rakibimiz sadece belki 8 gün bize hazırlandı ve bizim maçı düşünerek geldi. Biz bu süre içerisinde çok fazla maç oynadık ama kaybedilen maç sonrası ilk maçlar hep zordur. Psikolojik anlamda bu tür zorlanmalar olabilir. Bunun bence maçın başındaki oyunu oturtamamamız nedenlerinden biri buydu. İkincisi tabii ki maç öncesi de söyledim. Yani bugün maça saatler kala Icardi'nin ceza aldığını öğrendik. Yani biz dün bütün çalışmamızı Icardi ile yaptık. Bütün hazırlığımızı Icardi ile yaptık ve tedbirsiz olarak sevk edildiği halde maçtan saatler önce oyuncumuzun oynamayacağı bize bildirildi. Yani bu belki dünyanın hiçbir yerinde olmayacak bir şey. Maç pazar günü olsaydı büyük ihtimalle Icardi oynayacaktı. Pazartesi olduğu için oynayamadı. Bu da tabii ki olumsuz olarak bizi etkiledi. Yani olumsuz bir haftanın ardından yani Icardi'nin de bugün maçtan önce oynatılmaması bence bizi de psikolojik anlamda bir anlamda geriye itti. Ama genel olarak baktığımızda kazanmamız gereken bir maçtı. Kazandık, yolumuza devam ediyoruz. Ben özellikle tabii ki bu yoğun fikstür içerisinde her türlü fedakarlığı yapan oyuncularımı tebrik etmek istiyorum. Kolay değil, 43 tane maç oynadık. Bu 43 maçı da yani 25 Temmuz'dan beri maç oynuyoruz. Bu kolay değil. Hem Şampiyonlar Ligi bu böyle sert bir sezonun ardından ligde gerçekten rekor bir puan ortalamasına ulaştık.
Bu da kolay bir şey değil. Bazen iyi oynuyorsunuz, bazen iyi oynamadan kazanıyorsunuz ama ana amacımız tabii ki kazanmak. Bir sonraki maç daha iyi olmak zorundayız tabii ki ama yine bir kupa oynayacağız. Üstüne bir tane daha lig oynayacağız. 3 gün arayla 2 tane maç oynayacağız. Zor bir periyottan geçiyoruz ama devamındaki periyodumuz biraz da bizim için daha tek maça düşüyor. Orası da bizim için belki yani kötü yanından baktığımda Avrupa'dan elenmeyi tabii ki istemiyorduk ama iyi yanından baktığımda da ligin son bölümünde lige daha çok odaklanacağımız bir fikstür bizi bekliyor. Ya tabii maçın üzerinden aslında öbür maçın üzerinden çok geçti. Yani montaj görüntüler çıktı. Daha sonra olduğu söylendi. Yani Icardi net olarak hatırladığı bir şey yok ama maçın içerisinde yani birçok oyuncu ile ilgili belki bu görüntüleri çıkartılabilir ama net olarak söylemek gerekirse yani Icardi'nin zaten bugüne kadarki Türkiye'deki yaşadığı şeyde zaten bu tür şeylerin içinde hiç olmadığını görüyoruz. Sadece futboluyla ön plana çıkan, Galatasaray takımı için en iyisini yapmaya çalışan biri. Yani bugün oynamamak üzdü tabii ki, onun için de sürpriz oldu. Ama bir sonraki maçında hazır hale gelecek. Yani kupa maçımız var, lig maçımız var. Buralarda yer alacak ama genel olarak yani hepimiz için çok büyük sürpriz oldu. Çünkü dün direkt Icardi'li bir oyunla hazırlandık. Yani onun üzerine çalıştık. Aslında yani bir anda bu kadar önemli bir oyuncunuzun dışarıda kalması da bizim için bugün zorlayıcı, maçın başında özellikle zorlayıcı bir unsurdu. Şöyle tabii ki bizim oyunumuz eğer güçlü oynarsak oyunu, bu da tabii ki rakibin dizilişine göre de değişiyor. Özellikle önde yaptığımız baskılar, bu çok etkili bir şekilde yaptığımız maçlar oldu. Bunlar da tabii ki hem bizim için önemli bir veri hem de birçok ülkede. Yani ben de birçok ligi seyrediyorum, birçok takımı seyrediyorum, birçok hocayı seyrediyorum. Birçok hoca farklı şeyler uyguluyor, oyun kurma teknikleri uyguluyor ve oyun içerisinde baskı yöntemleri. Yani birçok şeyi herkes birbirine görerek de aslında araştırarak da kendi işini geliştirmeye çalışıyor. Yani bizim işimiz hiç durmaya gelmeyen bir iş. O yüzden çok fazla da demin söylediğiniz gibi yani sadece kurslarda değil, belki yani bu işi gerçekten seven, merak eden ve kendini geliştireceğine inanan her insan birçok hocadan örnek alıyor. Benim ilerideki tabii ki hedefimiz yani hep sene sene gitmek istiyorum. Yani burada şampiyonluk tekrar yaşamak çok önemli. Birinci hedefim bu. İleride tabii ki bakalım ne olur ama asıl hedefim tabii ki Galatasaray'da olmak, Galatasaray'ın şampiyonluklarıyla birlikte 5. yıldızı takabilmek. Yani Köln bence iki oynadığı maçta da takıma çok hızlı uyum sağladı, oyuna uyum sağladı.
Kişisel olarak da bence yani inanılmaz sıcak ve takım içerisinde çok çabuk girdi. Herkesle kaynaştı. Bence bu hani sosyal yönü de çok kuvvetli bir oyuncu ve çok sempatik ve takıma çok çabuk, yani sahadaki kadar dışarıda da soyunma odasında da çok hızlı uyum sağladı. Bu çok güzel bir şey yani böyle bir oyuncunun gelip çabuk bir şekilde uyum sağlaması bizim açımızdan sevindirici. Yani Zaha ile ilgili tabii ki Zaha'dan beklentimiz daha yüksek. O da oynamak istiyor tabii. Onu da anlıyorum bir yandan. Yani baştan başladığında daha iyi olacağını düşünüyor. Ama oyunun devamında da onu kullandığımızda bizim de beklentimiz ondan bundan daha fazlası. Yani son oyuna girdiği maçlarda aslında tam olarak beklentilerimizi karşılamadı. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Dediğim gibi onun da isteği daha çok, yani başladığında kendini daha iyi hissettiğini söylüyor ama tabii ki burada bir yarış var. O da yarışacak. Formayı almak için bundan daha iyisini yapacak. Daha iyisini yaptığı zaman da formayı alacak.